damar, surata şamar, yanar, yakar kaşları çatıp bakar, bakar farkında olmadan bakar, akar yaşadığın yer bir karanlık mağara kurtaramasını kimse atsam da nara buz gibi fresh, akar nehir gece sessiz, duman altı olmuş şehir tercihim glas ya da pump gun. arabanı tararım, akıllara zararım kırmızı mavi Silahla silahlar, ta kararım ta ta. Benim ortamım serttir ama merttir Piç puşlarım da başına derttir Seri saldırılar, atak ataklar Sokakta puslar, batak batak var Durmak yok bizde, cenkten cenke Blood in blood out, genkten genke Benim yaşadığım yerde sen üşürsün, titrersin Giyersin şoktan, renkten renke Parayı bulan değişiyormuş be kanka Sizde öyle olabilir ama bizdeki panka Kila destek verirse kafa tutar kanka Kila destek verirse kafa tutar kanka